Eski sevgilimden şiddet görüyorum da buralarda takip ediyor beni.
Polis arasanıza.
Tehdit ediyor, korkuyorum.
Gel. Tanışıyor musunuz?
Yok yok, tanışmıyorum. Şimdi yanıma oturdu, yok.
Tamam gel, konuşacağız sana, gel. Yürü.
Bırakır mısın?
Yürü. Oha. Yürü. Oha. Efendim abla, bir şey mi oldu?
Sen ne yapıyorsun kızım?
Bir şey yapmayayım, bir şey konuşacağım.
Ne konuşacaksın? Konuş burada. Bu yanağına ne oldu kızım?
Masaya çarptı yanağını.
Ne masa çarpması ya? Bu masa çarpması mı böyle?
Evet.
Sana şimdi bir çarparım var ya, masaya çarptırırım ha. Gel kız buraya.
Siz mi bana çarpacaksınız?
Evet.
Niye?
Çarpamaz mıyım?
Niye çarpacaksınız?
Bu ne? Benim de kızlarım var ha. Sevgilim de seni öldürürüm vallahi. Yemin ediyorum öldürürüm.
Beni mi öldüreceksiniz? Bu kız için mi?
Bu kız için ne fark
Şunun için mi? Şu paçoz için mi beni öldüreceksiniz?
Can o da can.
Bu mu can?
Paçozu ne fark ediyor oğlum? Sen...
Çıkmış dışarı böyle ne biçim geziyorsun sen ortalıkta? Bak bana, sen niye öyle ortalıkta geziyorsun?
Kızım sana bir şey söyleyeyim.
Bana bak, Aklını başına topla.
Sen de aptallık yavrum. Ne işin var senin bu adamla?
Benle mi? Benim gibi adam bulmuş otursun şükretsin ya.
Sen niye vuruyorsun bu kıza?
Vururum, ben sevgilisi değil miyim?
Sen aklını başına topla.
Ne? Nerede?
Eğer beğenmiyorsan çeker gidersin.
Ayıp ya. Utanmıyor musun sen?
Böyle kapalı.
Senin yok mu bacın kardeşlerin?
Ben yakalamazsam burada tenha bir yerde yakalarım. O zaman hallederim, sıkıntı yok.
Vallahi ararım şimdi polisi.
Polisi mi?
Vallahi ararım.
Benim anlamadım, siz niye bu kadar korudunuz? Tanımıyorsunuz, etmiyorsunuz.
Ay kadın olduğu içindir.
Canım, Fark ediyor mu?
Sen
Fark ediyor mu? Ha benim kızım, ha başkasının kızı.
Ayıp değil mi? Günah değil mi?
Günah mı?
Beğenmiyorsa evet.
Hayır hayır, geçmeyeceksiniz.
Bir şey konuşmam gerekiyor.
Konuşmayacaksın.
Kız arkadaşım.
Emniyette konuşursun.
Kız arkadaşım.
Olabilir, senin malın değil o.
Benim anlamadım, şu an siz neye karıştınız ki, anlamadım.
Anlatabiliyor muyum? Karışırım. İnsanlık ölmedi.
Yo, ben alacağım. Ben burada konuşmazsam.
Hayır, almayacaksın.
Ben burada konuşmazsam başka yerde konuşurum, söyleyeyim.
Emniyette Emniyette konuşursun, tamam mı?
Merhaba. Rahatsız etmiyorum değil mi? Pardon, bir şey söyleyeceğim de yanlış anlamazsanız.
Söyle.
Rahatsız etme.
Söyleyeceksen söyle.
Yok ya, ekmek biraz kuruymuş da yiyordum. Çok kuru geldi de. Suyunuz var mıydı yanında? Biraz ıslatayım.
Niye köpekler ıslatarak yiyorsun? Sen de mi köpeksin?
Nasıl anlamadım?
Köpekler ıslatarak yiyor. Sen de mi köpeksin?
Nasıl yani? Çok ekmek kuru ama nasıl yiyeyim ki böyle?
O zaman normal ekmek al.
İşte param yoktu üzerimde, alamadım. Ailevi sıkıntılarım var biraz. Evde yaşamıyorum şu an. O yüzden niye köpek falan diyorsunuz ki, anlamadım.
Yani köpekler ıslak yer çünkü.
Var mıydı?
Var.
Ne alaka, anlamadım yaptığınızı.
Var işte su.
Bunu oraya mı atayım hanımefendi?
Evet, oraya bandır ye işte.
Yok yaptığınız ayıp değil mi? Niye öyle davranıyorsun?
Neye göre kime göre?
Nasıl yani?
Neye göre kime göre ayıp?
Allah Allah. Nasıl yani ya? Ben yanlış bir şey istemedim ki.
Beni ilgilendirmiyor. Su istedim, döktüm. Bandır ye.
Öyle.
Tamam gel. Al. Köpek gibi ye şimdi.
Yok yaptığınız ayıp değil mi hanımefendi? Niye öyle konuşuyorsunuz?
Ya o zaman işte. Su istedim bak döktüm.
Tamam da şu anda ben bu durumda olmaktan ben bunu kendim seçmedim yalnız.
Tamam beni alakadar etmez diyorum ama ben de.
Yok suyu yere döktünüz al buraya bandır falan diyorsunuz.
Tamam işte bak sen su istedin benden. Ben de bandırmak için yere döktüm. Beğenmedin tekrar istedin. Tekrar bu sefer ben de ekmeğine döktüm suyu.
Bir şey söyleyeceğim. Sizin bir sorununuz mu var? Psikolojik bir sıkıntınız mı var?
Bence senin sorunun var. Gidip normal ekmek alabilirsin.
Yok herhalde moraliniz falan bozuk.
Seni mi ilgilendiriyor? Git normal ekmek al.
Tabii buyurun, buyurun.
Oturabilir miyim abi şöyle? Sen ne yapıyorsun abi? Kafa dinlemeye mi geldin öyle?
Aynen kafa dinlemeye gel.
Vallahi iyi yapmışsın ya.
Merhaba. Moda
Ne anlatıyorsun ya?
gideceğim de.
Ya sen niye konuşamıyorsun şu an? Niye konuşamıyor abi bu?
Kekemeyim abi.
Bir sussan anlarız.
Dur, sen kekeme misin?
Sana ne? Olabilir yani.
Yok seni niye ilgilendiriyor ki abi?
Şimdi nasıl beni ilgilendirmiyor? Kardeşimiz değil mi bu?
Yok abi bu adamlar böyle milletin vaktini çalıyor. Böyle insanlar çıkıp çıkmasın sokağa ya.
Sen çıkma. Sen niye çıkıyorsun?
Niye ben çıkmayayım?
Niye çıkıyorsun?
Ben bir şey...
Geldin oturdun izin istedin. Niye çıkıyorsun?
Yok sokağa çıkmak derken ben çıkarım. Ben senin şu an vaktini çalmadım. Bak arkadaş gelmiş vıdı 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 vıdı.
Yo ben sabaha kadar da dinlerim kardeşimi. Ne olacak?
Niye dinleyeyim? Bunu mu dinleyeceksin?
Evet.
Bunu.
Evet sana ne?
Sen niye bu kadar karışıyorsun? Kardeşim bir şey mi abi ya?
Kardeşim. Hepimiz kardeşiz. Sen de kardeşsin.
Tamam da kardeşim de bunları sen kardeşle mi görüyorsun?
Evet.
Vallahi yazık günah şu haline bak. Sen bak git evine git ya.
Sen nereye gidiyorsun kardeşim? Söyle.
Moda.
Şu ileride bir dil kursu var, götüreyim mi?
Kardeşim bak benim sabrımı taşıyorsun.
Hayır.
Kalbini kırmayayım. Müslüman insan birbirinin kalbini kırmaz.
Ben kalp kırmıyorum da dedim.
Tamam. Şimdi bu adamı da bak bu adam
Sakin ol abi.
bir şey olmaz kardeşim benim.
Özür dilerim.
Hayır özür dilemene gerek yok. Özür dileyecek bir şey yapmadın. Keşke ben de senin yerinde olsam. Allah ne kadar güzel bir şey sana vermiş.
Şimdi o zaman ben bir kekeme kursu var işte, götüreyim arkadaş dil alsın.
Bence sen bir beyin kursuna git. Bir bakayım beynin eksik mi değil mi?
<laughs> Niye öyle diyorsun abi ben ne yaptım?
Nasıl değil?
Ben neye dayanarak bunu dedin ki? Neyim var ki?
Çünkü milletle dalga geçiyorsun. Yani Müslüman bir insan olsan, dinci bir insan olsan bunu yapmazsın zaten.
Ben dalga geçmiyorum ki.
Değil mi?
Yo, benimki dalga konusu değil ki. Ben dedim arkadaşı götüreyim şurada kekeme kursu var, ağzı düzelsin biraz.
Nasıl? Bence sen buradan kalk, benim sabrımı taşıyorsun.
Niye ben ne yaptım abi?
Sen buradan bir kalk, benim sabrımı taşıyorsun.
Tamam ben o arkadaşı alıp götüreyim o zaman.
Nereye götüreceksin?
Ben hallederim onun işini.
Gel ben seni götüreyim bir yere.
Nereye götüreceksin abi?
Gel seni bir döveyim, aklın başına gelsin.
Ya ben ne yaptım ki?
Bak kardeşim, benim canımı sıkma. Tamam. Senin ağzını burnunu dağıtırım burada. Tamam mı? İnsanlardan da öyle dalga geçerek yapma. Arkadaştan da özür dile.
Ben mi özür dileyeceğim?
Evet sen özür dileyeceksin.
Ben.
Tamam, millet bize bakıyor. Arkadaştan özür dileyeceksin.
Yok millet baksın bakmasın. Ben arkadaşı ben anladım ne yapacağını. Seni gel ben götüreyim güzel bir kursa.
Sen hiçbir yere bir şey yapamazsın, tamam?
Niye abi ben ne yaptım?
Yapamazsın. Benim canımı sıkma.
Tamam abi sakin ol da.
Tamam.
Vallahi sakin ol.
Benim canımı sıkma. Tamam.
Tamam sakin ol da abi.
Tamam. Benim canımı sıkma.
Ne yaptım abi ben ya?
Canımı sıkma. Gel kardeşim.
Gel.
Yok tamam.
Kardeşim.
Baksana o işine ya.
Git işine bak. Gel kardeşim.
Sen niye ağlıyorsun çocuk gibi? Ya çocuk gibi ağlıyor, bir dakika abi. Çocuk gibi ağlıyor ya.
Kardeşim git.
Ya çocuk gibi ağlıyor.
Bak kardeşim git diyorum sana.
Niye abi, ne yapacaksın ki ya?
Git kardeşim. Git işine bak.
Ya ne yapacaksın ki ben?
Oğlum git işine baksana sen.
Allah Allah.
Sen adamla niye dalga geçiyorsun oğlum? Sana ne lan?
Ben adamla dalga geçmiyorum ki.
Geçiyorsun.
Ne yaptım?
Allah seni böyle yapsa, dalga geçse biri sen ne dersin?
Ağlar evime giderim ya.
Nasıl?
Ağlarım evime giderim. Ne yapacağım?
Bu kadar mı karakter?
Bu karakterlik bir şey değil ki. Ben bunun yerinde olsam sokağa çıkmam.
Canını sıkma. Tamam git.
Tamam abi, sakin ol. Sakin ol ya. Selamünaleyküm.
Merhaba.
Pardon, bakar mısınız? Bir adres soracaktım.
Bana mı soracaksınız?
Evet. Bir mahsur mu var ya?
Yok, niye bu tiple siz etrafta geziyorsunuz?
Ne varmış tipimde?
Hangi çağdan kalmasın?
Kendinize bir terbiye verin. Bu nasıl bir şeydir ya?
Yok yani hayır, ben anlamıyorum. Bu ne biçim kılık kıyafetinize bakın ya.
Ne varmış benim kılık kıyafetimde?
Şu halinize bakın, taş devrinden kalmış gibi değil mi?
Bence doğru söylüyor.
Efendim?
Bence doğru söylüyorsunuz.
Sizin anneniz, kardeşiniz yok mu ya?
Vardı, hadi gidin hanımefendi, hadi ya.
Sizin gibi değil yani. <laughs> Kusura bakmayın.
Hadi gider misiniz?
Ya yaptığınıza bakın ya. Bir utanın, yaptığınızdan utanın ya.
Gidin hanımefendi, gidin lütfen gidin.
Siz de mi gerçekten?
Lütfen gider misiniz?
Adamlığınız
Gider misiniz?
Türbanı da takmışsın kafasına, haksız mıyım beyler?
ya.
Takmış kafasına da türbanı, geziyor ortalıkta. Bak işine.
Ne diyorsun aga sen?
Baksın işine ya. Ben sevmiyorum abi, bu ne?
Ne diyorsun oğlum sen? Sen Arabistan'da mı yaşıyorsun amına koyayım?
Önce bir terbiye öğren ya.
Tam işte Arabistan'da yaşasam zaten bunları görürüm. Türkiye'de yaşıyorum, bu ne ya? Bıktık oğlum ya.
Özgür bir
Oğlum sen
Bir Nişantaşı'na git bir bak bakalım ne güzel insanlar var.
ülkede yaşıyoruz.
Bu ne?
manyak mısın oğlum? Ne saçmalıyorsun amına
Ya sana ne onun başörtüsünden ya?
La oğlum isteyen
Nasıl sana ne ya?
Ya
istediğini giyer amına koyayım. Sen niye böyle yapıyorsun?
Siz niye karışıyorsunuz ki?
sen
Birader kız gelmiş adres sormaya. Sen niye böyle tatava yapıyorsun burada?
Şunun tipine mi at? Bak, tövbe yarabbim yarabbim.
Lan ne olmuş tipinde? Tövbe yarabbi diyorsun bir de ya.
Hanımefendi uzatmayın.
Senin anan bacın yok mu?
Bak gelirim o türbanı da sökerim, beni hayretmeyin.
La sıkıyorsa sök amına koyayım.
Siz ne yapacaksınız?
Oğlum bak yatırırım aşağı seni burada ha.
benim annem de kapalı ya. Sen hayırdır yani?
Ya benim dedem de kapalıydı. Onda sıkıntı.
Dedem de kapalıydı.
Pardon,
Dedem mi kapalı?
Takke mi takıyorsun yani?
nenem de kapalıydı yani, dedem derken.
Dedem derken takke herhalde.
Yo neyse şimdi o kısmı boş verin de kardeşim. Kartana ben niye kardeş diyorsam onu da bilmiyorum da. İşine bakar mısın?
Ya oğlum sen harbi
Çık şuradan, çık şuradan.
Verdiği tepkiye bakın ya.
Çık şuradan ya, beni
Verdiği
oğlum senin kafan
uğraştırma,
tepkiye bakın.
oğlum git amına koyarım senin ha.
çık şuradan. Oğlum düzgün konuş, düzgün konuş, tamam sakin olun.
Amına koydum çocuğu. Git amına koydum. Ne diyorsun lan?
Bak.
Sakin olun, niye böyle yapıyorsunuz?
Bak sen niye milletin kıyafetini, kılık
Bak şimdi bak gel bir gel
Tamam, ne
kıyafetine karışıyorsun?
gel bir gel.
oldu?
Bak şimdi bu insan istediği şekilde giyinebilir. Özgür bir ülkede yaşıyoruz. İstediğini giyer, istediğini yer, istediğini içer.
Benim yanımda yapamaz işte.
Siktir git o zaman amına koyayım ya. Mal mısın oğlum sen?
Tamam sakin ol ya. Sakin ol ya.
Ne sakin ol sakin ol ya.
Kanka sakin.
Sakin ol ya.
Tamam cahilin teki boş ver sakin.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Ya ne cahil.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Kanka şunların tipine bakar mısınız ya? İğrenmiyor musunuz ya?
Ya neyine iğrenilmiyor ya?
Oğlum harbi seni yatırırım aşağı ha. Allah çarpsın seni şurada yatırırım aşağı amına koyarım seni.
Niye ben ne yaptım ki ya?
Siktir git.
Kanka sakin.
Sakin ol ya.
Amına koydum ya.
Oğlum değmez değmez Allah
Sen
Sakin ol.
aşkına.
nereye gidiyorsun? Hangi adres soracaksın?
Ben bu heykeline gidiyorum.
Tamam ben götürürüm seni, gel.
Gidecek halim.
Ya oğlum bak hala götürürüm falan diyor lan.
Ben götürürüm tamam. Ben götürürüm, ben götürürüm.
Sen oğlum bak harbi taşak geçiyorsun herhalde amına
Taşak mı geçiyorsun?
Yo ben götürürüm tamam, sıkıntı yok.
koyayım.
Sizi rahatsız etmem, oturun siz yerinize istiyorsanız.
Ben seni götüreceğim, sen şurada bekle oğlum amına koyarım seni ha.
Bak şuradan sola dön, ana avrat dümdüz git.
O tarafta.
Ne ana avrat oğlum
Tamam
Ne avradın?
<laughs> oğlum bak harbi.
sakin. Bak sakin ol, polis yeri burası.
Kanka sakin ol, sakin.
Oğlum
Polisler var. Şikayet ederim hepinizi.
Oğlum s**tir git et.
Şikayet mi ediyor?
155 ararım.
Lan s**tir git. A**ın Suriyelisi ya.
Ya, yani hadi tamam boş ver ya.
Gelmiş burada bir de tatava yapıyor koyayım ya.
Kusura bakmayın, size de şey yaptık. Özür dilerim.
Gel ben seni götür.
Vallahi ben götürürüm tamam.
Sen git ben seni götüreceğim.
Sen kimsin beni götürüyorsun ya?
Ya ben götürürüm tamam vallahi.
Oğlum ne götürürüm?
Sen kimsin ya?
Yok.
Amına koyarım seni. Ha,
Oğlum sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Kusura bakmayın, rahatsız ediyorum. Ben köyden yeni geldim de buranın yabancısıyım. Burada kalacak bir yer falan var mı acaba? Yani biliyor musunuz?
Hiç bilmiyoruz. Kadıköy'ün yabancısıyız.
Biz de karşı tarafta oturuyoruz.
Biz de burada oturmuyoruz.
Karşı taraftan nereden geldin?
Ha buyurun, yardıma mı ihtiyacınız var?
Bağcılar'da oturuyoruz.
Valla oralarda da ev var.
Yardıma mı ihtiyacım varmış? Ne konuda? Neye yardım ihtiyacın var?
Ev arıyorum da ya kardeş valla.
Harbi mi? Vallahi ev mi arıyor?
Var mı bildiğiniz bir yer? Burada otel falan da olur.
Var var var.
Aa, siz nereye götürüyorsunuz? Ne oluyor
Siz nereye götürüyorsunuz?
Bak ev arıyormuş ya.
ya?
Tamam, neden tutun kolundan tutuyorsun?
Hanımefendi şu anda bu bana muhtaç. Öyle değilsin.
Ne alaka?
Size nereye muhtaç?
Hayır, ben alt tarafı.
Siz kim oluyorsunuz da muhtaç siz gelin. Evet.
Gel gel. Şşt.
Ben bir saniye. Bir dakika. Ne oluyor ya?
Bırakır mısınız?
Yok vallahi benim art bir niyetim yok ya.
Art niyetimiz yok ama
Köyden geliyor, biz de Bağcılar'dan gidiyoruz bu arada.
Tövbe estağfurullah.
Şiddete hayır.
Bağcılar karışılmaz diyorlar, doğru mu?
Karışmayın.
siz karışmayın, gider misiniz?
Tamam. Hangi köyden gelmiştiniz?
Rize'den.
Ha ben de Rizeliyim.
Kadıköy'den.
Uşağım ben de Rizeliyim. Gel hele da.
Sizi alalım.
Ne oluyor? Çıkar mısınız?
Hanımefendi ben ev aramıyor muydu?
Size konuşmak istiyoruz.
Bir dakika, ev aramıyor muydu?
Benim evim var kardeşim.
Biz evimize götüreceğiz belki. Sizi ilgilendiren bir konu yok.
Yo ben bugün iyilik yapmak istiyorum. Allah bana sevap yazacak gel. Dönme dolap mı oynuyoruz?
Sinirim bozuldu.
Dönme dolap mı oynuyoruz?
Dönme dolap olmak istemiyorsanız iyi olalım.
Tamam oturur musunuz valla. Bak valla sinirlenmek istemiyorum, oturun şuraya.
Sinirlensen ne olur?
Sinirlensen ne olur?
Ben orayı bilmem. Siz oturun şuraya.
Sinirlensen ne olur kardeşim?
Ben sinirlenirsem şu denizi görüyor musun? İçinde olursun.
Ya küfür etmek
Yapsana.
Bak lütfen hanımefendi hiç zabıtaya gerek yok.
istemiyorum, yol alır mı?
Ben size bir şey söyleyeceğim. Gel gidiyoruz.
Ne oldu?
Ne oluyor ya?
Efendim? Bir şey konuşacağım da arkadaşlar.
Ne oluyor? Ne konuşuyorsun?
Sakin olun ya, bu kadar şey.